Ya.
Allah sen bilirsin. Ah ya.
Abi nasıl olabilir ya? Çıkmadan vuruyoruz acaba yani?
Oho.
Ya, Yawusz falan.
Ha.
Hadi bir de öleyim.
Ha.
Ha, bende R P G varmış.
Oha.
Nasıl ya? <laughs> Karşına karşına.
Ya.
Sol sol.
Olsun. Ah ya. Çok, ah ya işte. Ya işte fair play olmadığı zaman tabii bir takım oyunda da farklılıklar baş gösterebiliyor.
İçeride biri var.
Ya bir sus.
İçeride de biri var.
Furkan takımdan yukarı çıkıyorum falan desene.
Yukarı çıkıyorum.
Ha, Yawusz abi gel aşağıda giriyor. Giriyor sanırım. Giriyor Furkan, dikkat et.
Ah.
Adam fake attı ya.
<laughs> Vallahi öyle.
<laughs>
<laughs>
Yawusz abi hemen sağda. Bariyeri sağda.
Ha o. Ha.
Aa.
O.
<laughs>
Ah ya.
Hocam gerçekten mükemmel bir başlangıç. Hadi gel. Bugün de sınavda bir zurnacı vardı. Adam ufacık çalışma odasında bir saat zurna çalışmış. Geldi, adın soyadın dedik. Nasıl dedi. <laughs>
Öncü kuvvet.
Pardon, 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 pardon.
Ay, özür dilerim.
Yani.
Ya yuh artık ya.
Ama kendimi siper ettim un, un çuvalının arkasında. Çok özür dilerim ya.
Lan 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 lan.
Çok özür dilerim ya.
Adam, adam bana uçma muamelesi yaptı.
Afardı, çok özür dilerim.
Ulan.
Ulan'la görüştünüz mü?
Devrim Hoca orada hemen solda yere pusmuş. Allah Allah.
Oo, iki kişi var orada.
Allah.
Oo, hocam Orhan da var, koşun alıyor.
İşte bu, işte bu.
Hocam köşeden ateş ediyor.
Kas kas kas.
Ah vuramadım ya.
Oo ya hocam gerçekten komutanımızsınız bir şeyde.
İşte bu.
<laughs>
Takım imha oldu.
Dağılın lan.
Abi yeter.
Abi bak yani bizim takım boş da sanki hani karşı taraf yürüyerek alıyormuş gibi bak.
Bot sanki ya. Dört tane bot var oyunda.
Abi şey yapamadık, konsantre olamadık ya.
Allah.
Allah'ım.
Oo.
<laughs> Pardon.
Sik.
Bota mı bineceğiz hocam?
Abi çok basit öldüm ya.
Çalışmıyor bu.
Ortalığı bari dikkatini dağıtayım.
<laughs>
Görüyoruz. Bak gök kara gök.
Ya hocam hep aynı numara ya. Şu şeyi bir kontrol edin ya.
Abi.
Var ya iki tane R P G'yi ben nasıl hesaba katayım?
Hocam gidin gidin. AtAkAn yukarıda doluyor. İkimiz de öldük.
Sağ ol.
Hep böyle yapıyorsun ya Yawusz abi.
Ohoho abi bozuk hocamız ya.
İşte hoşumuza gidiyor arada sırada hocam, ondan veriyorum.
Hocam oradan değil. B, B, Heh.
Ya Yawusz bir işine bak sen ya.
<laughs> Pardon.
Ya.
Aa, o bomba. Ya. Oho.
Oh yeah.
<laughs> AtAkAn.
Koşma lan koşma bomba. Oha.
Abi biliydim kaçıyordum da kaçamadım ya.
Ulan koyayım ya.
Abi oyun günleri ya.
Allah öyle.
C'de kimse var mı?
Abi Ali Uğur'un oyunu öğrenmesi ya.
Ama öğrendi abi, anasını ağlatıyor.
Sikerim valla.
Oha.
Abi bu bomba nereden geliyor ya?
Oo. AtAkAn pus.
Tam karşıda kırık bir pencere var orada.
Ben seni çoktan görmüştüm zaten.
Ortada, ortada kırık bir pencere var. Ya işte ortada kırık.
Abi bazuka ağzıma girdi ya. Komutanınız konuştu, yapmayın.
<laughs> Yemin ediyorum komutan ya. Komutan bu kadar emir vermez.
Adam bir de gitti. Kaç günle on bir gün mü on üç gün mü askerlik yaptı.
on sekiz.
Abi Komutan sinirlendi.
Ya abi yeter artık ya.
O bak aynı zamanda birini öldürmüşüm.
Görmedim bile ya.
Ya no.
Abi ya.
Hocam Allah razı olsun.
Hemen koşalım beyler.
Abi R P G, R P G yasak.
Hocam alıyorlar. Aa gitti. Tüh ya, sıfır dalgaları varken gitmesi ortaya hocam. Hem
ya.
Çok iyi be.
Sırtıma bomba geliyor ya.
Anca bozuk abi işte. Anca bozuk. Abi yok artık ya.
Abi Bu ne ya?
Vallahi bu ne ya? Devrim hocam bu ne ya? Ya bu kadar basit olmamalı ya.
Allah Allah.
Abi gittim ya. Öldür hocam öldür a**ı bundan sonra ne olacak?
Devrim hocam solunuzdan bir adam geliyor. Arkanızı dönüp. Arkanızı dönün hocam.
Abi iri ufak bir yavşak etrafta geziyor benim de.
Bekleyin. Sağınızdan geliyor. Sağın arkanızdan. Tam şu an önünüzde. Sağdan dönün. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor geliyor.
Volkan sen oyun stratejin değişmiş ya.
Şey hocam K P S girdikten sonra stres boşalması yaşadı ondan.
Tüh. Dalga da bitmiş.
Oo isabet.
Bu isabetli işte.
Yawusz.
Ne?
O neydi ya?
Oğlum bıçakla geliyorum dedim. Niye silahla vuruyorsun?
Devrim Hoca dedi ya o işler kat Call of Duty'de kaldı diye.
Kolaf.
Ben bıçakla
Call of Duty.
Aha.
Çok şükür.
Hmm.
Furkan müsait misin?
Müsait.
Volkan ki başarılıydı. Gerçekçiydi yani. Yok abi burada kalalım.
Yatalım, yatalım, boş verin.
<laughs> Burası iyi abi, oynayalım.
Babamı öldürmeyin.
Yok ben öldürür müyüm hiç takım arkadaşım?
Tamam öldürmeyiz, merak etme.
Seviyoruz canım babamı.
Bulutlara ateş edeceğim.
Ana burada Vahdettin var abi. Vahdettin neydi? Kimdi bu ya? Abdülmecit miydi?
Abdül Osman Hamdi Bey ya.
B'ye gidin.
Yapalım be.
Ya yok artık ya.
Oo hocam
Görünmüyor burada ya.
İşte hoşumuza gidiyor arada sırada hocam, ondan veriyorum. Sis atma açı.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Yalnız birisi... Oo.
Abi lan daha yeni bak.
Ama roller değişti oynarsanız.
Evet.
Ha okey. Rolleri s**ş.
<laughs>
E, yok ya. Beşere gittik ama e, balık malık yemedik.
Oo.
Furkan açık ve net oynadın oyunun amına koyayım Furkan. Furkan senin oynadığın amın oyunun amına koyayım Furkan.
Furkan aşağıda Devrim hocam. Furkan aşağıda.
Ya.
Aa!
İşte bu, işte bu.
<laughs> Volkan.
Üstte Orhan.
Oo.
Oha.
Ulan koyayım ya.
Abi çok ses.
Lan ya. O, o, o mermiyi sıkmayacağım.
Şaşırtmacı yapıyorum. Kandırma.
Ulan var ya. Vallahi Orhan mal gibi vurdu.
Ay.
Abo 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 abo.
Hocam siz neredesiniz? Hiç görünmüyor. Ya iyicene tadını kaçırdı. Çık git hadi sen buradan çık.
Madem it play.
Ha öyle mi? Ona göre bilelim, ona göre oynayalım.
Madem
Orhan.
Yawusz abi gitme oralara ya. Ayıp ya.
Öyle mi? It play.
Yanlışlıkla vurdum, <laughs> kusura bakma.
Furkan takım içi sesim geliyor mu?
Yok şu an gelmiyor hocam.
Sik.
Ya sıktım ama almadı ya Makarov. Tam da hedef almıştım adamı.
Ya.
Güzel taktik.
Oo.
Ne bombalar bombalar atıp duruyorsunuz ya.
Alt mısınız üst mü hocam?
<laughs>
Ama öldüm.
Öldüm.
Gülerken bir yandan da mouse, mouse sallanıyor, ekran sallanıyor.
Abo.
Ohohoho.
Allah sen bilirsin.
Ben dalıyorum, bekle.
As.
Oo.
Ma.
Hayda.
On. Hocam oradan ayrılmaz mısınız?
Tabii ki ayrılmam.
Fena sikiyorlar.
Ayrılmadım.
On.
Vallahi öyle oldu.
<laughs>
Hadi yatalım.
Yatıyoruz mu ya? Bir şey Ministry oynamayalım mı ya?
Abi daha market oynamadık, sik oynamadık.
Fatih.
Sik.
Hadi Ministry oynayalım.
Minister
Önce bir sik oynasak sonra Minister oynasak.
Meslek meraklısısınız arkadaş.
Şimdi karpuzla viskiyi çalıştırdım.
Eski de direkt marketi seçtim.
Canım sik istedi ya. Canım sik istedi.
Sen o bazukayı bıraksana ya.
Ben mi? Ben girmiştim ama nasıl oluyor? Allah Allah ya.
Of. Katliam oldu.
Aa, valla kilitlendi benim bilgisayar.
Yo vallahi bilmiyordum. Ben bir, bir ucunu gördüm sizinkinin. Hadi gör.
Abi nasıl ölmedin ya?
Hani gerçek hayatta yapamayacağın hareketleri bana burada.
Sıkamadın Ali. Yanlış yere sıkıyor.
Ah hocam gerçek hayatta.
İşte bu.
Server'a darbe yapıldı.
Geldi içeriye yukarıda.
Ya ama yani
İşte bu şekilde bitirilir olay.
Oha ya.
İşte bu.
Abi, affedersiniz ama oha ya.
çok ilginç oldu. Yatalım. Neyse öyle.
Al.
Abi şu şeyi yasaklamak lazım ya.
Al işte.
Yawusz gelmiş, Yawusz gelmiş. Evet, yine içeri bomba atıyor.
Abi Orhan dışarıda diyorsun, içeride diyor adam ya.
Çok güzel ya.
Orhan dışarıda gir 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 diyorsun, giriyorum Orhan karşıda amına.
Ben sen Orhan dışarıda dedin zannettim ben yanında. Öyle değil.
Orhan dışarıda diyor zaten.
Lan oğlum adam orgazm oldu bak şimdi. <laughs> Oğlum ya.
Hadi Yawusz hadi.
Oğlum ağzımıza sıçtılar resmen.
Abi ben burada bitirmek istiyorum.
Zirvede bırak hacı sen. Sen gece yatarken ereksiyon halinde uyu bugün.
O zaman şey mi yapalım Furkan? Ee, bazukayı kaldıralım mı oyunda?
Onu bulamıyorum ki, bulsam kaldıracağım.
Link mi?